Padişah ile Hatıralar, Hırka-i Saadet Ziyareti. Osmanlı padişahları, her Ramazan ayında, Kadir Geceleri, Topkapı Sarayı'nda hazine dairesinde muhafaza edilen Hazreti Peygamber'e ait olan Hırka-i Saadet'i ziyaret ederler. Bu hirka, Hazreti Peygamber tarafından, yazdığı meşhur kaside vesilesiyle Kab bin Zübeyir'e hediye edilmiş ye mukaddes emanetler içinde Osmanlı padişahlarına intikal ederek Topkapı Sarayı'na konulmuştur. Zamanın padişahı Sultan Vahideddin, adet veçiyle, Ramazan ayında Topkapı Sarayı'ndaki Hırka-i Saadet'in bulunduğu odayı ziyaret edeceği bir zaman, Seyyid Abdülhakim Efendi'yi de davet etmiştir. Bu hadiseyi kendilerinden nakleden Şakir Efendi'dir. Diyor ki, orada, ileri gelen devlet ve din adamları da vardı. Biz küçük olduğumuz için diğer ekabirin çocukları ile bahçede kaldık. Sultan tam Hırka-i Saadet'in bulunduğu odanın kapısına gelince, mahiyetindeki bir bahriye binbaşısına, Abdülhakim Efendi nerededir? Diye sordu. Oradaki kalabalık birbirine baktılar. O isimde birisini tanımıyorlardı, hatta, bu da kim? Gibilerden istiskal ettiler, küçümsediler, arkaya doğru haber verdiler. Abdülhakim Efendi, benim ismim Abdülhakim'dir, deyince, Sultan sizi istiyor, deyip, hemen yol açtılar. Sultan kendilerini bekleyip, yan yana, Hazreti Peygamber'in Hırka-i Saadet'in bulunduğu odaya girdiler ve Hazreti Resulullah'ın biri manevi, diğeri cismani halifesi olarak, beraberce ziyaret ettiler. Efendi babayı istiskal eden oradaki İstanbul uleması da mahcup oldular. Hırka-i Saadet ziyaretinde, hususi hazırlanmış büyük mendiller, Hırka-i Saadet'in üzerine bırakılır. Takbili, öpülmesi, bunun üzerinden yapılır, sonra bu mendiller orada hazır bulunanlara teberrüken dağıtılır. Desmilde denilen bu mendillerin ortasında istif şeklinde, Narül hüda nilna bihi tekrima, sallu aleyhi ve sellimu teslima, yazar. Manası şöyledir: o hidayet nuru, Hazreti Peygamber vasıtasıyla şerefe nail olduk, öyleyse ona salat ve selam edin. Bu istifin etrafında da Şeyhülislam Arif Hikmet Bey'in şu kıtası mevcuttur. Atlas-ı çarh olamaz payendas hırka-ı Hazreti Fahri Rüsüle. Yüz sürüp zeyline takbil ederek kıl Şefi Ahmet'e arz-ı niyaz. Şakir Efendi devam ediyor, Hırka-i Saadet ziyaretinden çıkınca, Sultan, teberrüken, orada olanlara birer mendil hediye etti, Efendi Hazretlerine ise, iki mendil hediye etti. Ben dış kapıda Efendi'yi bekliyordum, geldiler ve ziyaretlerini anlattılar, Sultan herkese bir mendil verdi, bana iki tane verdi, birisi senindir, bu bir keramettir, ama benden değildir, padişahtandır, deyip, birini bana verdiler. Sarayda iftar. Sultan Vahideddin, Seyyid Abdülhakim Efendi'yi tanır ve severdi. Padişahın mensuplarından da Abdülhakim Efendi'yi sevenler vardı. Mesela Harbiye Nazırı Mirliva Kara Said Paşa, Sabri Paşa ve Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi bunlardan idi. Sultan Vahideddin de, babası ve dedesi gibi Nakşi olup, Gümüşhanevi tekkesi Şeyhi Ömer Ziyaeddin Dağıstani'ye hüsnü zammı var idi. Hatta bu zata Şeyhülislamlık teklif ettiyse de kabul etmemişti, vefatında asasını hatıra olarak istetip saraya aldırmıştı. Ömer Ziyaeddin Efendi, aynı zamanda Medresetül Mütehassis'inde Abdülhakim Efendi'nin ders refikiydi, birbirlerini tanır ve severlerdi. Abdülhakim Efendi kendisi için sonradan, mürşiti kamil idi, yazık ki, halife bırakmadı, buyurmuştur. Nakşi Meşrebli Padişah'ın Abdülhakim Efendi'yi yakından tanımasına o vesile olmuş olabilir. Dipnot 58 Ömer Ziyaeddin Efendi, 1266-1849'da Dağıstan'da dünyaya geldi.
Avar asıllıdır, 1339, 1921'de vefat etti, kabri, Süleymaniye Camii haziresindedir. Gençliğinde Şeyh Şamil ve oğlu Gazi Mehmet Paşa'nın maiyetinde Ruslara karşı cihad etti. Sonra İstanbul'a gidip tahsil yaptı, Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretlerinden zahiri ve batını ilim aldı. Halifesi oldu, hocası ona, Hafız Ömer, diye hitap ederdi. Ayrıca hadis-i şerif hafızıydı, 1880'de Edirne'de 2. Ordu Alay Müftüsü oldu, 16 sene bu vazifede bulundu. Sonra 13 sene Malkara ve 2,5 sene Tekirdağ kadılığı yaptı. Meşrutiyetin ilanından sonra Mısır'a gitti, sonra İstanbul'a döndü. Medresetü Mütehassisinde mezhepler tarihi ve hadis dersleri verdi. Bir yandan da Gümüşhanevi Tekkesi postnişinliğini yürüttü. Ramüzül Ehadis adlı hadis kitabını okuttu, uzun boylu, büyük yüzlü, aksakallı ve vakarlı olup, çok cömertti. Mevlid-i Şerif, Lezgi dilinde, Kisas-ı Enbiya, Lezgi, Fetevâ-i Ömeriye, Buhari Şerif'ten Süneni Akvali Nebeviye, Hadis-i Erbain, Usul-i İlmi Hadis, Zevaid-i Zebidi, Kıraat-ı Aşere, Adab-ı Kıraat-ı Kur'an-ı Kerim, Miftahül Kur'an, Mücizatül Enbiya, Manzum, Mirat-ı Kanun-ı Esasi, Terceme-i Zübdedül Buhari adlı eserleri vardır. Hilmi Işık Efendi anlattı, Kaşgari dergahına ziyarete gitmiştim. Abdülhakim Efendi Hazretleri ile büyük odada oturuyorduk. Şu gördüğün karyola, koltuklar, halılar, Sultan Vahideddin'in parasıyla alınmıştır, dedi. Ve nasıl olduğunu anlatmaya başladı, Sultan Vahideddin zamanıydı. Bir Ramazan günü, Beşiktaş'ta, Sinan Paşa Camii'nde ikindiden sonra vaaz veriyordum. Vaaz bitti, camiden çıktım, iftar vakti yaklaşmıştı. Caddede bir fayton duruyordu ama diğer faytonlara benzemiyordu. Gayet şık idi, üstündeki arabacı da, arabacıya değil, resmi bir dairedeki memura benziyordu, gayet şık giyinmişti, beni görünce, arabadan kibar bir bey indi, yanıma geldi, selam verdi, Abdülhakim Efendi Hazretleri zat-ı alileriniz misiniz, diye sordu, evet efendim, bendenizim dedim, aynen şöyle söyledi, El Melikü yakrayüks selam ve yedu ittem, Melik, yani sultan size selam söylüyor ve iftara davet ediyor, buyurun, dedi, arabaya bindim, Yıldız Sarayı'na götürdü. İstanbul'un meşhur hocaları hep oradaydı, biraz sonra sofraya oturduk. Saray adeti veçiyle padişah sofrada yoktu, mükellef bir yemekten sonra, sermüsahip geldi, dediler. Kapı açıldı, içeriye şık bir bey geldi, hemen ayağa kalktık, sermüsahip oturdu, biz de oturduk, sermüsahip dedi ki, efendim, Hazreti Şehriyari'nin selamları var deyince, halifenin ismi söylendiği için tekrar ayağa kalktık, sermüsahip devam etti, padişahımız Efendimiz Hazretlerinin hepinizden bir ricası var, Yunanlılar İzmir'e çıktı, sizden ricam, vaazlarınızda, derslerinizde millete anlatın, düşmanlarımıza galip gelmemiz için dua etsin ve maddi yardım yapsınlar diye rica ediyor, dedi. Sermüsahibin arkasında da gayet şık, temiz giyinmiş bir hizmetçi vardı, elinde bir tepsi tutuyordu, tepsinin içinde mendiller vardı, bütün oradaki hocalara mendil hediye ettiler, bana da verdiler, mendili elime aldığımda, ağır olduğunu hissettim, sonradan gördüm ki köşesine 10 tane altın lira bağlamışlar, bu emir üzerine çok kimseyi Anadolu'ya gönderdim, çok yardım yapılmasına sebep oldum, o mendile bağlı 10 altın lira ile de büyük odada bulunan karyola, halılar ve koltukları satın aldım.
Dipnot 59 Eskiden iftar davetlerinde, ev sahibinin misafire, diş kirası adıyla hediye vermesi adetti. Sermüsahip, padişahın hususi hizmetinde bulunan harem ağalarının en kıdemlisi için kullanılan bir tabirdir. Sebat etsinler Seyyid Abdülhakim Efendi, kendisini sevenlerden Yüzbaşı Cevat, Yücemen, Bey Anadolu'ya geçerken, Fevzi Paşa'ya git, beni kendi halinde bir Müslüman gönderdi de, sebat etsinler, zafer müyesser olacak diyor, dersin, ayrıca Sakarya üzerindeki Beylikahını köprüsünü havaya uçursunlar, buyurdu. Böyle yapıldı ve düşman ikmal kuvvetleri nehri geçemediği için Sakarya zaferi kazanıldı. Rauf Bey anlattı, Yunan ordusunun Ankara yakınlarına geldiği işitiliyordu. Böyle bir hengamda Efendi Baba buyurdu ki, zafer müyesser olacak ama sonu hayırlı olmayacak. Düşmanın Ankara yakınlarına gelmesi ve ümitlerin neredeyse tükenmesi üzerine, İstanbul işgal altında olduğu için Osmanlı Hilal-i Ahmer Cemiyeti, Kızılay adına bir yardım kampanyası başlatılmıştı. Bu kampanya, büyük alaka gördü. 25 Mayıs 1921 tarihinde bizzat Sultan Vahideddin, Anadolu'da Yunanlılarla çarpışmakta olan askerlere harcanmak üzere 10.000 Osmanlı lirası teberruda bulundu. Saray mensupları 3000 lira, Veliaht Şehzade Abdülmecid Efendi 1000 lira, hanımı da 200 lira teberruda bulundular. Bunun üzerine İstanbul halkı memuruyla, işçisiyle, kadınıyla, çocuğuyla bu kampanyaya iştirak etmiş, hatta Ramazan ayı sebebiyle halkın fitrelerini, askerin iaşesine sarf edilmek üzere, buraya vermesi istenmiştir. Sakarya Harbi'ni müteakip kampanya alevlenmiş, tekrar harekete geçen Osmanlı Hilal-i Ahmer Cemiyeti, Kızılay, yardım toplama işini hızlandırmıştır. Cemiyetin fahri reisi olan Veliaht Şehzade Abdülmecid Efendi 500. Sultan Vahideddin kendisi için 5000 ve zevcesi için de 1000 lira olmak üzere 6000 lira. Şehzade Ömer Hilmi Efendi 100, Ayşe Sultan da 35 lira olmak üzere teberruda bulunmuş, Sadrazam Tevfik Paşa ve Heyeti Vükela, kabine mensupları 575 lira teberru etmiştir. 1 Eylül 1922 Cuma günü camilerde yardım toplanmış, Veliaht Şehzade Abdülmecid Efendi ile oğlu Şehzade Ömer Faruk Efendi'nin de katıldığı Fatih Camii'nde namazdan sonra 500 lira toplanmıştır. Zamanın İkdam ve Vakit adındaki gazetelerinin topladıkları yardımlar da binlerce lirayı bulmuştur. İşte bu kampanya esnasında, fakr-ı zaruretine rağmen Seyyid Abdülhakim Efendi de teberruda bulunmuş ve teberruda bulunmaları için sevenlerini teşvik etmiştir. Abdülhakim Efendi'nin teberrusuna dair yarım Osmanlı altını mukabili Hilal-i Ahmer Cemiyeti makbuzlarından 19 Eylül 1338/1922 tarihli bir tanesi bugün eldedir. Sahipleri de öyleydi. Seyyid Abdülhakim Efendi, dine, millete ve insanlığa yapmış oldukları hizmetler sebebiyle Osmanlı Hanedanı'na çok bağlıydı. Bir gün yeğeni Cemal Efendi'nin evinden dönüyorlardı. Süleymaniye Camii'nin Haliç tarafındaki duvarının altından geçerken, Nedimleri Şakir Efendi, Abdülhakim Efendi'ye, "Efendim, baksanıza, ne muazzam ve haşmetli bir duvar," demiş. Abdülhakim Efendi de cevaben, "Sahipleri de öyleydi," buyurmuştur. Habil Bey anlattı, bir defasında da Osmanlıların hizmetlerini anlattılar. Osmanlı sultanlarının hizmeti tabiin yetişir mi, diye sual edildi. Daha çoktur, yani sahabeden sonra gelir, buyurdular.
Hilmi Işık Efendi anlattı, Efendi Hazretleri buyururdu ki, Osmanlı padişahları dindar insanlar idi. Dini muhafaza ettiler, dinin direğiydiler, Sultan Hamid hal olununcaya kadar böyledir. Tabii hepsinin hizmeti aynı derecede değildir. Sultan Fatih, Sultan Selim, Sultan Süleyman, Satvet, ezici güç ve kudret devirlerinde hüküm sürdüler. Hepsinin yardımcıları ve etraflarında iyi insanlar vardı. Sultan Selim'in yanında İbni Kemal vardı, Sultan Süleyman'ın yanında Ebu Suud Efendi vardı. Onun için kolay hizmet ettiler. Sultan Abdülhamid ve Sultan Vahideddin zamanında ise bu satvet ve kudretten eser kalmamıştı. Üstelik hiç yardımcıları yoktu, çevrelerinde iyi adam kalmamıştı. Onun için bunların büyüklüğü anlaşılamadı, zor şartlarda, yoklukta hizmet etmek daha kıymetlidir. Binaenaleyh sultanların en büyüğü Sultan II. Abdülhamid ve Sultan Vahideddin Han'dır. Buna rağmen, bu zorluklar içinde çok hizmet ettiler. Eğer Sultan Hamid'in etrafında iyi insanlar olsaydı, hepsinden daha fazla hizmet edecek kapasitesi vardı. Hazreti Ömer şu anda dünyayı teşrif etse, 40 sene halifelik yapsa, bütün ümmeti Muhammed ona tabi olup yardım etse, cennet mekan Abdülhamid Han'ın zamanını geri getiremezler, yani o zamanki dindarlığı geri getiremezler. Sultan Hamid'e kadar İslam sertaç idi, baş üzerinde tutulurdu, kıymet verilirdi, sonra düşmeye başladı. 1324-1908'den sonra yazılan din kitapları, hatta mezar taşları bile mutbır değildir. Bu kitaplardan, ancak mutbır eserlere mehaz gösterenlere itibar edilir. Dipnot 60 Sultan Hamid zamanında, tab edilecek her kitap, dine, ahlaka ve ilme muvafik olup olmadığı cihetinden zamanın alimlerinin hazır bulunduğu Marif Encümeni tarafından tetkik edilir, ruhsat verilenler basılırdı, meşrutiyet ilan edilince, bu usul kaldırıldı. Sultan Vahideddin, uzun zaman tahtta kalsaydı, Sultan Abdülhamid'den daha üstün olacaktı, çünkü o, fıkıh alimiydi. Dipnot 61 Sultan Vahideddin'in, bilhassa fıkıh, yani İslam hukukuna vakıf olduğu bilinmektedir. Mabeyn Katibi Ali Fuat Türkgeldi'nin Görüp İşittiklerim adlı eserinin 205 ila 206 sahifelerinde buna delalet eden satırlar vardır. Şehzadeliğinde gizli gizli Fatih Medresesi'ne devam etmiş, zamanın ulemasının ders ve sohbetlerinde hazır bulunmuştur. Hatta Hanefi alimlerinden Şürümbülalle'nin Merakiyül Felah Haşiyesi adlı eserini Türkçe'ye tercüme edip, Nimeti İslam adıyla neşrettiği rivayet olunur. Bu kitaba, mevkii itibariyle kendi ismini koyamamış, Arapça hocası olan Marif Encümeni azası Hacı Zihni Efendi'nin ismiyle tab edilmiştir. Bir gün dergahta Efendi Hazretlerinin huzurundaydım. Seyyid Fehim Hazretlerinin oğlu Masum Efendi ziyarete gelmişti. Otururken Osmanlı padişahlarından bahis açıldı, Masum Efendi, Abdülhamid Han Hakk'ın mağfiretine kavuştu, dedi. Efendi Hazretleri, hepsi o kadar mı, buyurdu. Masum Efendi, bundan büyük hangi nimet olur, deyince, Efendi Hazretleri buyurdu ki, ondan büyük şu olur ki, o kabrine konduğu andan itibaren, araştırma-ı azamdan kabrine nurdan bir sütun inmekte, onu ihata etmektedir, buyurdu. Efendi Hazretleri, Abdülhamid Han'ın kabrinin önünden geçerken, Esselamü aleyke ya melikel adil ve rahmetullahi ve bereketü, Allah'ın selam, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun ey adil hükümdar, diye selam verirdi.
Seyyid Emin Garbi Arvas, Necip Fazıl'dan naklen anlattı, Efendi Hazretlerine geldiğim ilk günlerde zamanın modasına uygun olarak Sultan Abdülhamid'e muhalif idim. Bir gün Efendi Hazretlerinin sohbetinde Sultan Hamid'den bahsedildi. Efendi Hazretleri bu padişahı çok övdü ve bana dönerek, onun bu üstünlüklerini hakkıyla yazan çıkmadı, belki siz yapabilirsiniz Necip Bey, buyurdu. Bu söze çok şaşırdım, sonradan bu işaret üzerine Ulu Hakan kitabını kaleme aldım. Dipnot 62 Necip Fazıl Bey de şöyle anlatıyor, Sultan II. Abdülhamid'in nasıl bir insan olduğunu kendilerinden, Abdülhakim Efendi'den, öğrendim. Sonra 1939'da hocayken Maarif Vekili Hasan Ali Yücel'in Tanzimat'ın 100. yılı münasebetiyle Dil Kurumu hesabına bana yazdırdığı Namık Kemal isimli eser zaviyesinden tetkiklerimi derinleştirince, hakikati bizzat gördüm, dediklerine, elifi elifine uygun, muazzam bir keramet daha ve bu davayı Türkiye'de ilk defa ortaya atan ve attıran muharrir olmak haysiyetini kazandım. Necip Fazil, O ve Ben, S. 210. Hilmi Işık Efendi anlattı, Efendi Hazretleri, İslamiyet'in iki hamisi vardı. Zahirini, dışını, Osmanlılar, batınını da, içini, Nakşi büyükleri muhafaza ettiler. Onun için bazıları bu ikisine düşmandırlar, buyururdu. Bir defasında da, bu milletin çektikleri, Sultan Aziz'e yapılanların cezasıdır. Sultan Hamid'e daha sıra gelmedi, buyurdular. Bir gün Efendi Hazretleri ile Eyüp Sultan Camii'nden çıktık, mezarlıkların arasından Sultan Reşat Türbesi'nin önünden geçtik, türbeyi ziyaret ettikten sonra Efendi Hazretleri elindeki bastonla sandukaya işaret ederek, "A H, A H, senin de çok kabahatin var, senin de çok kabahatin var," buyurarak, bu mülayim padişahın, İttihatçılar elinde adeta kukla olmasından dolayı serzenişte bulundular.